Yıldızlara baktırdım, fallarda çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, rüyalarım olmasa. Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız rüyalarım olmasa. Zor mu geldi kalbinde bana sevgi saklamak? Yakıp gittiğin yeri dönüp bir kez yoklamak. Delil, değil sabaha kadar seni öpüp koklamak. Seni sarmam imkansız, rüyalarım olmasa. Sevmesem özler miyim seni can pahasına? Ne olur bir fırsat ver beni bir dahasına. Adını, adını söyleyemem senden bir başkasına. Seni sormam imkansız, rüyalarım olmasa. Düşlerimde incitsem günlerce uyuyamam. Sana değil saçının bir tek teline kıyamam. Yıllar sonra dönsen de nerede kaldın diyemem. Seni kırmam imkansız rüyalarım olmasa. Yalvarırım, yalvarırım mektup yaz, 5 dakikanı ayır da. Su serp yanan sineme, sağlığını duyur da. Yaban gülü gibisin dağda, kırda, bayırda. Seni delmem imkansız, imkansız rüyalarım olmasa, rüyalarım olmasa.